Başarılı bir maestro, başarılı bir kaptan ve başarılı bir şarapçı. Onun adı Andres Iniesta. Albacete genç takımında oynarken La Masia Akademisi'ne katıldı. Çekingen bir çocuktu. Yeteneğiyle çekingenliğini aştı. Guardiola Iniesta on dört yaşındayken bu çocuk hepimizi işsiz bırakacak dedi. Dedesinin üzüm bahçelerini Barcelona'da kazandığı parayla üretim merkezine çevirdi. Babasıyla şarap mahzenleri işletmeye başladı. Kariyerindeki en büyük yatırımı da şarap üzerine yapıp buradan milyon eurolar kazandı. Önce Japonya sonra Birleşik Arap Emirlikleri'ne transfer olan Iniesta, gittiği ülkelerde tıpkı şarapçılıkta olduğu gibi futbol dışı yatırımlar gerçekleştirmeye devam ediyor.
Sarhoşum ah, düşünmekten.